Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'teyiz. Size göstereceğimiz ev 600 bin Türk lirasıdır. Bu bina bu manzarada denize hakimdir. Su abonesi var, elektrik abonesi var. Bir site içidir, 8 yaşındadır. Hiç kullanılmamış iskanı var. Burayı cazip kılan sessiz, sakin bir yerde oluşu bu şekilde bir deniz manzarasının oluşudur. Ulaşım olarak aracınızın olması lazım. Denize böyle biraz yürümeyi sevenler altta plaja gidebilirler. Ama aracın oluşu daha iyi. Manzaramız bu. Buradan bir daha al babacığım. Buradan bir daha al. Evet. Bu terası göster. Bu taşıyıcı kolonlar var. Dediğim gibi 2+1 dublekstir. Yani apartman dubleksi. Ters dubleks değil, bahçe dubleksidir. Aidatları 2000 TL'dir. Efendime söyleyeyim, bütün odalar denize hakimdir. Buradan da böyle büyük bir balkon, bir keyif alanı var. Denize karşı duruyorsunuz. Evet. Şimdi odaları göstereceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın odalar. Evet. Bu odamız net deniz manzaralı. Bu odamız net deniz manzaralı. Oda 1. Oda 1. Evet. Oda 1. Geç oda 2'ye. Bu da ikinci odamız. İki odada net deniz manzaralıdır. Akbük'ün denizi, Akbük'ün denizi ayağımızın altındadır. Ve bu oda ebeveyn banyoludur. Fiyatı 600.000 TL, 600.000 TL. Gelir görürsünüz. Bir teklifiniz falan olursa hanımefendiye sunarsınız. Sevgili arkadaşlar, fiyatı 600.000 TL. Burada alt tarafta geçen yıl biz verdik. Orada pek bir şey kalmadı. Otopark için geniş alanlar var. Şimdi altta salonla mutfağı da göstereceğiz ama biz burada ne gösterdik size? Önde bir balkon, iki oda, odanın biri ebeveyn banyolu. Buradan aşağı ineceğiz. Aşağı inmeden önce çelik kapıya nasıl giriliyor onu da gösterelim size. Dikkat et, dikkat et. Ho ho. Evet. Yolu göster, yolu göster. Bu yol, evet, bu alttan geliyor. Geliyor sevgili arkadaşlar bu yol. Aracınızı buralara bir yere bırakırsınız. Biz buraya bıraktık. Bu yol tabi oradan da devam eder. Oradan da Haydar Koyun'a, Bozbük'e falan gider. Binanın şekli şemali bu. 8 yaşında bir ev, su elektrik abonesi var. Evet. Burayı Akbük'ün diğer taraflarından daha cazip kılan nesi var? Burada orman var. Evler geniş. İşte park alanları falan var. O. Yani yoksa diğer tarafta da var ama bu geniş balkonlar yok sevgili arkadaşlar. Evet. Ve geldik, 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 geldik. Geldik.
Sevgili arkadaşlar, burası da salonumuz oldukça büyük. Yani başka yerde bu paraya bulabilirseniz ama bu büyüklükte bulamazsınız. Belki bu manzarada bulursunuz ama bu bitki örtüsü, bu manzarayı bulma şansınız 0 0 0. Moralim 0 0 0. Evet, burası da mutfak. Ejder gel buraya. Gel buraya göster, sonra böyle çömel. Allah, ben klima dizlerime vurmuş, dizler böyle kireçleme olmuş. Arkadaşlar burası da mutfağımız. 600 bin TL'lik evimiz size hayırlı olsun. Evet. Morali 0 0 0. Sevgili arkadaşlar, burası da salonumuz. Evet. Yani hoşunuza giderse gelir bakarsınız. Yoksa nedir? Çok fazla kafanızı yormaya gerek yok. Evet. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bu da ikinci banyomuz. Bakın ben buradan da denizi görüyorum. Ben buradan da denizi görüyorum. Eskiden böyle poz verirdik böyle. Evet arkadaşlar, burayı da gösterdik. Her şey anlaşılır oldu mu? Ve geldik, burada da yine büyük bir balkonumuz var. Yine burada büyük bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi büyük bir balkon. Fiyatı 600.000 TL. 2+1, 2+1. Salon, açık mutfak, 2 banyo. Böyle iki tane balkonu var. Aidatlar 2000 TL'dir. Deniz ulaşımı uzaktır. Aracınızın olması daha iyidir. Burayı da size evet sunmaya çalıştık. Ve böyle dön babam, dön. Dön. Tekrar salondan yukarı çıkalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu alt kat ya salon, açık mutfak. Orada da geniş bir banyo var. Merdiven altında bir depo yapmışlar. Önünde de bir teras var. Ve bu basamaklardan yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Evet. Yukarı çıktık. Çelik kapının oraya git. Çelik kapının oraya git. Çelik kapıdan geldik. Çelik kapımız bu. Buradan salona, mutfağa gittik. Yer seviyesinin üstündedir. Yani ters mers değildir. Ondan sonra buraya geldik. Bir oda burada ebeveyn banyolu. Bir tane oda da burada. Ve odaları göstermiştik. Tekrar denizimize doğru geliyoruz. Merhaba deniz. Selam aleyküm. Keke deniz. Bray deniz. Evet geldik. Evet sevgili arkadaşlar. Burayı da böyle sunduk. Yurt içinde, yurt dışında. Evet. Sinop'un Avlaka burnundan Hatay'ın Beysun köyüne, Edirne'nin bilmem neresi, Küçük Ağrı Dağı'nın neresine kadar Anadolu'nun dört parçasına herkese günaydınlar, selamlar, rojbaşlar diliyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. İyi günler.